Bir daha bir daha anlamadık. Söyle. <laughs> Kanalımıza hoş geldiniz.
Kendinize hoş geldiniz.
<laughs> Kanalımıza hoş geldiniz efendim. Bugün Sena'yla bir Galata, bir Karaköy
Güneşe gidiyoruz.
<laughs> yapalım dedik. Ondan sonra arkadaşı da Deniz diye tabii kandırdık.
Bitti, bitti.
Bitti derken kapat anlamında mı diyorsun?
Anne olmak bunu gerektiriyor. <laughs>
Ondan sonra öyle gezeceğiz, gezerken de yani nasıl olacak bilmiyorum ama bir vlog çekelim dedik. Bugün bize beraber gezmek ister misiniz diyelim bunun da başlığını.
Aynen.
Değil mi? <laughs> Hadi bakalım.
Başlayalım.
Önce nereye gideceğiz?
Önce Önce Karaköy.
Yemek yiyeceğiz ama. Karaköy'de mi yiyeceğiz yemeği?
Hadi
Sen de Karaköy'e gideceksin, evet aşkım.
Seçeceğimiz yerin biri Karaköy'de, biri Galata'da gidebileceğimiz. Yani önce kahve içsek, yemeği bir tık ertelesek.
Önce yemek yiyelim.
O zaman Galata'ya çıkacağız.
Oradan mı aşağı ineceğiz?
Ama şöyle, zaten arabayı Karaköy'e park etmek zorundayız.
Tamam.
Oradan şeye çıkacağız, Galata'ya. Sonra Galata'dan tekrar arabanın parkına inerken de şeyde bir yerde kahve içeriz. Karaköy'de bir yerde.
Ben.
Tamam. Böyle.
Bakalım göreceğiz, biz de bilmiyoruz.
Aynen.
<laughs>
Net bir plan yok. <laughs> Hadi öpüyorum. Hiç şaşırmadım. Bir şey unuttum, bir şey unuttum diyordum. Atlas'ın arabasını unutmuşuz. Yolun bir 5 dakikalık kısmını falan gittikten sonra geri döndük. Uykun mu geldi senin? Annem uykun mu geldi? Atlas ayakta uyuyorsun. Yok bir şey. Uyu aşkım bir tanem sen. En sevdiğim çocuk.
Ama işte yok.
Ay evet. Evet, beklenen son. Çok dayanamadı zaten. Ve bir de trafikteyiz yani. O da Allah'ın emri. O da beklenen bir şeydi de. İşte. İnsan yine bir umut diyor ya. Hani belki bir umut, hızlıca giderim. Olmuyor. Bu arkadaş da böyle işle uğraşıyor. Kaldım tek başıma. Sözde 3 kişi çıktık yola ama.
Ya hayır, ben buradayım. <laughs> Buradayım, buradayım.
Ay.
Ben eşlik edeceğim şimdi sana.
Hava çok güzelmiş.
Ben çok terledim bugün. Çok sıcak.
Dün dışarı çıkalım falan dediğimizde 5 derece yüksek olduğunu görmüştük hava durumunda ama bu kadar güzel olacağını tahmin etmemiştim. Umarım gideceğimiz yer çok rüzgar falan yoktur da böyle bu güneşi içimize çeke çeke gezebiliriz. Tam bir bahar havası. Ben de böyle deri mere giydim. Kısmet artık.
Ve geldik. Arabayı park ettik doğru düzgün bir yere. İndik, şimdi Galata'ya doğru yürüyoruz. Önce yemek yiyeceğiz. Sen gelmez oldun. Kitapçıymış, çok tatlı. Galata'ya en son bir sene önce falan gelmiştik. Ah, Sena kalmış orada. Ve Atlas daha küçük bebekti. Attik Tattik gecesi kutlamaya gelmiştik. Teyzecilik.
Bir şey söyleyeceğim ya, çok güzeldi.
Evet, tatam geldik. Çok güzel gözüküyor değil mi? Şu an tam Galata'nın dibindeyiz. Niye gitmiyor? Sena durdu çünkü.
Ben durdurdum bir tane, bir saniye. Video çekeceğim.
Her yer kalabalık burada. Şurası da benim. Şu Enüs var ya.
Tamam, gidiyoruz.
Çok beğendiğim mekanlardan bir tanesi.
Neyse döneceğiz zaten.
Ama oraya böyle çocukla falan gelip <laughs> mekanın canını okumak istemiyorum. Biraz daha romantik bir mekan orası çünkü. Biraz daha değil, bayağı romantik. Özellikle akşamları efsane güzel gözüküyor. Şimdi yemek yerine gidiyoruz, yemek yiyeceğiz. Sanıyorum Sena şu aradan.
O aradan mı bu buradan mı?
Bence buradaki aradan. Konumu açarsam bence şey yapabilir, çıkar şimdi. Buradaki butikler bu arada çok egzantrik şeyler satıyorlar. Yani bunları kolay kolay normal yerlerde göremezsiniz.
Bak burada otantik kafe varmış.
Evet. Hop. Niye saygı duruşu gibi durdular?
Video çekiyorum.
Ha.
Şöyle soldan.
Bu da bu bu da. Bak o da
O da gemidir galiba.
eğleniyor da düşüyor.
Hoş bulduk. Tonla merdiven çıktık ve geri indik resmen. Çünkü yemek servisleri yokmuş. Hani şu çok romantik dediğim yer var ya, oraya gideceğiz şimdi çocukla hem de.
Ya bir şey olmaz ya, biz çocukla da çok romantiyiz.
Hayırlısı. <laughs> Gel. Gel küçük çocuğum gel. Romantik erkekim. Yavaş.
Anne.
Annem.
Bir de mama yapma.
Mama yokmuş anneciğim. Orada tatlı varmış sadece. Hadi gel.
Niye?
Gidiyoruz başka yere.
Başta gidiyor.
Evet.
Mama yok.
Yokmuş. Bu arada geldiğimiz yer şeydi. Masumlar Apartmanı'nın bu bölümünde çekildiği yerde. Manzarası falan gerçekten çok başarılı ama isteklerimize uyum sağlamadı maalesef. Tatlı ve çay ve kahve servisi varmış sadece. Onun niyetiyle gelmiş olsaydık evet ama şu an açız. Yemek yememiz lazım.
Her işte bir hayır vardır.
Öyle. Şöyle bir yere gidiyoruz. Allah'ım çok romantik. Ben şöyle gecesine gitmek istemiştim ama
Bizimle yetineceksin artık.
hayaller, <laughs> hayatlar.
<laughs> Artık bizimle yetineceksin, yapacak bir şey yok.
Ama çok acıktım ya. Sağlam acıktım yani.
Ben de
Sen de acıktın mı?
Çok güzel ya.
evet.
Hadi bakalım. O zaman çok yemek yiyeceğiz, tamam mı?
Öyle. Onlar
Kokla bakayım nasıl kokuyor.
böyle dedi.
<laughs> Çok güzel kokuyormuş.
Kokuyor.
Böyle Baştan
Çok mu güzel? Bir daha getir, anlayamadım. Değişik kokuyor.
Dışarıdaki restoranların bilmem nelerin falan böyle en çok busunu özlemişim. Seni gösteremiyorum, dönmüyor maalesef.
Boş ver. Ben yemek yiyorum zaten.
Yalnız highlighter'ım efsane parlıyor. Oha! Güzel marka. Bunun linkini veririm size arkadaşlar bu videodan sonra. Çok başarılı. Neyse geldik. İlk dedikodu yapalım. Yer yok yer. Full. O manzaralı olan yer doluymuş. İki masa mı var bizden önce? İki masa var da biz salata malata yiyeceğimiz için muhtemelen kalkıp gitmiş oluruz çoktan.
Hayır ya.
Ne yapacağız? Onu mu bekleyeceğim ben günlerce?
Evet bekleyeceğiz.
Salatayı mı taşıyacağız oraya?
Evet.
Neyse Atlas'a patates kızartması falan söyleriz.
Biraz oyalanalım.
Ay ekmekle zeytinyağı yemek istiyor canım şu anda. Buraya mesela nasıl burası biliyor musunuz? Mesela benim bir arkadaşım var, Sinem.
Sevgilinle, eşinle geleceğim.
Şahsı muhterem. O mesela şarap içmeyi çok sever. Buraya geleceksin mesela öğlen peynir tabağı ve şarap yapacaksın. O köşe tarafta mesela. Ya da eşinle akşam geleceksin. Ay çok yaşa anneciğim. Eşinle akşam geleceksin.
Tamam, açayım ben sana.
İşte burada böyle güzel bir keyifli vakit geçireceksin. Öyle bir mekan yani. Ama tabii kız kardeşinle ve çocuğunla da geliniyormuş.
Aşk olsun ya.
Ama bizim gibi olan başka yok. <laughs> Şaka yapıyorum şaka.
Buna da batır.
Buraya.
Zeytinyağı.
Batırmayacağım.
Peki, nasıl istersen. Bu şey ya, uzun süre diyetten sonra ben.
Aynen.
<laughs> Ekmeği özlemişimdir.
Yemeklerimiz geldi ama eksik sipariş geçmiş. Salata bir tane sanmışlar.
Beni saymamışlar bence.
Aha.
Bu kadar iştahlı bir çocuk ne yiyor olabilir sizce? Salata.
Afiyet olsun.
Bunun fitlik sebebi bu.
Yine salata yiyor. <laughs> Düşen bir şey yok. Kaldığımız yerden devam.
Dışarıdaki masamıza kavuştuk yalnız. Mutlu musun?
Ben ne dedim? 5 dakikada olsa o masada oturulacak.
<laughs> Ay sen şaka gibisin ya.
İnat et.
Sana et yedireceğim.
Bana et yedireceksin.
Sana et yedirecek.
Çok bonkörsün.
Daha ne istersin? Ay çok çok duygusal, çok romantik.
Ben sana salata yedireceğim.
Ay Allah'ım Allah'ım.
Şu manzara eşliğinde daha romantiğini yaşayamaz.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Tamam, romantikliğimizi bozmayalım lütfen.
<laughs>
Lütfen. Bitsin, boş ver.
Atlas al benim peçetemi al anne. Al.
Ne yapıyorsun?
Çocukla bu mekana gerçekten gelinmezmiş. En son masaların arasında koşturuyordum biliyor musun?
Bir şey söyleyeceğim. Çok çok objektif olacağım. Bu mekana normalde de gelinmez.
Oo.
Evet, sadece çocukla değil. Yani menüleri çok yetersiz, ondan sonra ilgileri çok yetersiz.
Evet. Dur şuradan konuşalım.
Bir yere geçmek istiyorsun, başka müşterileri, yani sonradan gelen müşteriyi öncelikle alıyorlar.
Öncelikle almıyor da oturunca kaldıramıyorlar.
Aynen. Fiyatlar çok gereksiz abartılı.
Evet evet. Katılıyorum.
Hepsine gereksiz.
Hadi. Atlas onlara bence gerekli bir şey verdi. <laughs> Var ya. Full kudurdu. Full kudurdu yani full.
Buradan gidiyoruz.
Hele dışarıya çıktıktan sonra. Teşekkür ederim. Buraya ne olmuş ya? Burası iyice kalabalıklaşmış. Galata'da kısa bir fotoğraf molası verdik ama biz çekmedik.
<laughs> Çok komikti.
Bir tane şey... Orada böyle bu işi meslek haline getirmiş, işte profesyonel makinesiyle çıkmış çocuklar var. Ondan sonra fotoğraf başına 10 lira alarak fotoğraf çekiyorlar falan işte. Öyle fotoğraf çekildik. Bayağı da bir uzun sürdü o. 4.30'tu bak yarım saattir fotoğraf çekiliyormuşuz.
Şey gibi oldu ya, düğün albümü gibi oldu. Arkadan müzik çalıyor, insanlar size bakıyor.
Aynen aynen. Evet.
<laughs> Aman aman.
Gidiyorduk beraber. Yol o kadar.
Navigasyona bakıyor musun?
Evet evet dümdüz gideceğiz, sağa döneceğiz, sonra yine düz gideceğiz. Tam Karaköy'ün merkezinin oralarda sana. Yol o kadar fena ki böyle yokuş aşağıya.
Karaköy böyle ama ya.
Evet, Galata böyle.
Galata Karaköy böyle.
Ya şu ışığı salsan aşağıdan tutarlar muhtemelen yani.
<laughs> Salayım mı?
Hayır hayır sakın ha. Bak burada hamam varmış.
Gel girelim.
Aa çok güzel gözüküyor yalnız.
Oteli var bak.
Evet. Tam annemlik.
Öyle şimdi bir tane şeye gidiyoruz. Milk Cafe mi? Milk Cafe diye mi geçiyordu?
Evet evet. Hı.
Evet, öyle bir yere gidiyoruz şimdi. Çocukken en sevdiğim şey bu
Ve abla istedi.
Ve Atlas istedi yani. Ben bakmadan gözümü kapatıp geçmiştim de.
Ay Ebru.
Geçer geçer geçer. Ya biz çok azıcık istiyoruz çocuk için. Bakışa bak. Ne yapıyor abi?
Şeker sarıyor.
Şeker sarıyor sana. O kadar yeter ya.
Ne kadar?
<laughs> Ağzını yerim.
Şöyle vereceğim.
Bak bakayım tadına. <laughs> Çok güzel, evet.
Teşekkür ederim.
Hadi ye bakalım. Hatta ben onu çocukken çok severdim.
Valla alabilirsek iyi olur.
Teşekkür ederim. Çocukken çok severdim ben onu, biliyor musun? Yok, diyetteyim ya keşke.
<laughs> Kolay gelsin.
Kolay gelsin. <laughs>
Çok mu güzelmiş? Afiyet olsun teyzeciğim.
Afiyet olsun boncuğum.
Sar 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 sar.
Aa.
Oley! Bir daha.
Şuradan ısır şimdi Atlas.
Bir daha şuradan.
Of.
Sar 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 sar.
<laughs>
Oley!
Meşhur merdiven.
Ne oldu?
Atlas o kadar güzel diyor ki. Çözdü olayı. Senin o ağzını yerim.
Sardım anne.
Sardım diyen ağzını da yerim.
Bugün ilk belirlediğimiz yerler olmuyor.
Bugün evet.
<laughs> Mekan kapalı arkadaşlar.
Milk Cafe de kapalıymış. Acaba battılar mı?
Yok yok, ha bilmem, içeride duruyordu malzemeleri.
Batmış olmaları olabilir yani.
Şimdi yeni rota oluşturuluyor. <laughs>
Nereden geçeceğiz sen ha?
Ha?
Burası kapalı, yanlış yere yürüyoruz.
Şuradan geçeceğiz, evet.
Vay arkadaş ya, biz baya baya evde dura dura buraları gezmeye gezmeye unutmuşuz.
Unutmuşuz bütün yolları. Vallahi.
Yumuşak da bir türlü daha. Kendisi fotoğraf çekilmek istedi.
Bana bak, bana bak. Tamam bak. <laughs> Ya ısıracağım seni.
Senin ağzını yerim çocuğum.
Çıldırıyorum.
Ayaklara bak. Bir saniye ayaklara bak. Geç bakayım bir daha. Sen abi mi oldun yoksa?
Nereye gidiyorsun peki? Burada oturacağız ama biz. Oturmayacağız mı? Kahvelerimiz geldi. Daha önce buraya bir kere daha gelmiştik. Hatta o gün gelmiştik değil mi? Ay yarım gösterdim seni.
Hangi gün?
Galata'ya geldiğimiz gün yine buraya gelmiştik değil mi?
Evet. Hı hı.
Yalnız hiç şaşmıyor bizim yaptığımız şeyler, farkında mısın? Kahvelerimiz efsane güzel gözüküyor.
Evet ya, çok iyi gözüküyor.
Atliş. Kurabiyen nasıl?
Of, Atlas çok güzel gözüküyor.
Ne? Çok mu güzel?
Ben de yiyebilir miyim? Hı? Yo, hemen veriyor benim aşkım.
Evet, kurban olayım.
Ye sen ye aşkım. Yiyeyim mi?
<laughs>
Aa.
Hani diyet? Hani diyet derler adama.
Güzel mi? Efsane.
Bu arada biz fildeyiz.
Burası çok güzel bu arada. Gelmenizi tavsiye ederim. Bir mekan önerisi.
Evet. Karaköy'ün mekanlarından birisi zaten direkt. Ondan sonra ama sempatik günlük tatlı çıkartıyorlar mesela. Ve lezzetli tatlıları yani. Bütün tatlıları. Biz bir önce geldiğimizde ne yemiştik hatırlıyor musun?
Böyle şey bir kekti ama böyle full çikolata sosluydu.
Brownie'lisi bir şey yedik sanki.
Volkanik kek gibiydi.
Çikolata soslu kek var zaten. Galiba oydu.
Olabilir. Ama adını tam hatırlamıyorum. Bir de şey yemiştik ama onu çok beğenmemiştik galiba. Bir tane her şey San Sebastian mı yemiştik?
Hiç hatırlamıyorum.
Hatta değişik bir San Sebastian yemiştik. İçi başka bir aromalıydı.
Hatırlamıyorum valla. Ama buranın San Sebastian'ı var.
Evet ama onu çok sevmemiştik.
Gördüm. Bu seferki farklı sanki içerideki.
Olabilir.
Belki değiştirmiş olabilirler. Bilmiyorum, denemeniz lazım tabii ki. Kahveleri çok güzel. Koca kupa böyle. Şeklini de çok güzel yapmışlar. Bu şekli öğrenmek istiyorum da bunu galiba biz evde yapamayız değil mi? Biraz süt kreması gibi bir şey olması lazım.
Baristaların işi.
Öyle. Şimdi ara öğün time'cılık. Nerede onlar? Şimdi burada.
Hayaller.
Evet, tam olarak öyle.
Hayaller. Hayatlar.
<laughs> Ve saati 6:30 yaptık arkadaşlar. Bindik arabaya, gidiyoruz şimdi evimize.
Çiçek almak ister misin bana?
Sen bana al dermiş.
8 Mart Dünya Kadınlar Günü erkenden kutlamak istemez misin? <laughs> Ay çok eğlendim. Neyse.
Çiçek almayı falan severim bu arada. Hani öyle çiçeğe karşı değilimdir.
Yok öyle dediğine bakma, odun bu ya.
Aa, ben mi? Hiç asla kabul... Ay!
Üşüdüm dedim ben sana, çok soğuk.
Buz gibisin be, üşümek değil, sen ölmüşsün. Tövbe tövbe.
Evet, ben bir miktar kanım çekildi.
Evet. Aslında üşüyecek bir yerde değil ama sen demek ki hiç hareket etmedin mi? Ne yaptın?
Evet.
Sen ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun?
Şey yapmıyor.
Bir şey yapmıyor musun? <laughs> Ağzındaki çikolatalar çok tatlı duruyor.
Ne kadar doğal.
Yala bakayım bir dudaklarını. Yala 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 yala. Yala. Atlas baygın baygın bakıyorsun oğlum ya. Yoruldun mu? Atlas yoruldun mu? Atlas. Aradığımız numaraya şu an ulaşılamıyor mu?
No.
Tamam. Ben yorulmadım. Ben bugün diyordum ki hani çok fazla yürürüz.
Yeah.
Şey yedim ya, bir ekmek yedim. Ayıptır söylemesi.
No, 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 no,
Zeytinyağına batırıp ekmek mi? O çok bana vicdan yaptı. Yani bayağı vicdan yapıyorum onun için şu anda.
Bir bana yapıyor vicdanla.
Ben dedim ki hani yürüyeceğiz falan yakarız diye düşündüm. Ekmeği yakarım dedim.
Hadi.
3000 adım atmışız meğersem. Öyle yürümek yürümek yokmuş yani.
Hadi gidelim.
Parka mı gidelim? <laughs>
Evet. Ben sıkıldım.
Sıkıldın mı?
Aa!
Evet.
Nasıl sıkıldın? Ne ara sıkıldın ya? Daha yeni bindik arabaya.
O kadar pozlar verdin. Fotoğraf çekildik.
Ben sıkıldım.
Ay bir pozlar verdi, bir pozlar verdi. Bir de beyefendi beni beğenmiyor. Tek başına çekilmek istiyor.
Ben sıkıldım. Ben parka gittim.
Aa, büyüdü bu. Tabii buraların şu an böyle şeyi, hani ağaçlar falan yapraksız çok belli olmuyor da böyle yapraklandığında buralar çok hoşuma gidiyor. İki taraf böyle ağaç. Yanda sahil, Dolmabahçe Sarayı. Bilmiyorum, burası hem bana kültürel hem çok modern geliyor.
Beşiktaş'a giden yol.
Evet. Lükte bir ev olacak o.
Bu çok büyük ev yaptı.
Çok bir uzun mu olacak?
Evet, uzun oradan.
He, ben de şey düşünmüştüm. Atlas bize villa yapar falan demiştim. Bahçesi olur demiştim.
Böyle büyük ev yaptım.
Öyle o kadar büyük.
Gördün mü? Evet.
Gördüm gördüm.
Ne yapıyormuş?
Bak, bak.
Şu yandakiden yapıyormuş.
Böyle ev yaptım.
Büyük ev. Çok büyük ev yapacakmış.
Şöyle çok büyük bir ev.
Bak, uyu neredeydi?
Ben benim için mi yapacaksın?
Şimdi adak, deni adak, elini adak, anne adak.
Ha. Hı hı.
Evet.
Tamam peki babanı alacak mısın?
Evet.
Ha, iyi şükür.
Baba da geldiğine göre artık.
Tamam.
Andım, andım.
Almayacağım. Aa, baban duymasın.
Eyvah enişte.
Baban duymasın, almayacağım dediğini.
<laughs> Enişte kazana düştü.
Ne oldu yine, sen sıkıldın mı?
Evet, ben sıkıldım.
Evi yaptın, bitti mi ev?
Yapmadım.
Yapmadın mı? Hani inşaata gidiyorduk biz.
Evet.
Ev yapacaktın.
Hadi.
Gidiyoruz işte, şu an yoldayız. İnşaata gitmek kolay mı annem?
Bak, bak. Burada tepsi var.
Nerede?
Gördün mü? Orada tut. Ev yaptım.
Çok ev yapacaksın sen.
Evet.
Trafik niye hiç bitmiyor?
Burada tepsi var. Anne nerede tepsi? Sen gördün mü?
Allah'ım Allah'ım. Erkek çocuk annesi olmak da bir tuhaf ya. Kepçeler mepçeler.
Sen gördün mü?
Gördüm orada şurada bekliyormuş bizi.
Ay bu trafik çok fena.
Hadi. Üfle üfle yanıyorum, bomba gibi alev alev eriyorum. Hanidir bu gönül divane, senin için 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 yanıyorum. Yanıyorum. Şu böyle radyoların arasından da çıkıyorlar ya, gıcık oluyorum.
Spotify ya en güzeli bak. Valla mis yani.
Vallahi.
Yanıyorum derken İstanbul'da havalar sıcak yani hani.
Bak böyle giriyor ya mesela. Hiç komik değil. Hiç gülmedim.
Yol arkadaşım.
Espri anlayışı bekledim.
Bir şey soracağım. Spotify'dan açsana.
Şimdi de çok az şarjım var. Kapanabilir her an.
Aa. Hadi Atlas. Hop.
Ben.
Saçını tokasını mı çıkarttın? Hadi. Dans ediyor muyuz?
Kafamda kentsel dönüşümler, içimde bir yerde bir gülüşümden.
Kentsel dönüşümler.
Sen bana bak.
Güzel öyle uyumuş. Sana mı bakayım?
Evet.
Ah bakayım. Aa, aa Atlas uyumuş. Ya nasıl gülerek uyumuş hem de ya. 32 diş gülüyor ya. Allah Allah. Ya gamzeleri de çıkmış. Ya bir tane şuradan gıdıklasam mı acaba şuradan? Hı? Gıdıklasam mı acaba? Hı? Ah, iyi uykular. Ne yapıyorsun?
Uyan.
Uyuyorum. Ha, çok değişik uyuyorsun. Sen var ya.
Atlas şöyle yapalım mı?
Evet.
Ablalarım de.
Hı.
Biz eve geçiyoruz de.
Hı.
Söyle ama he he değil.
Biz eve gidiyoruz de.
Bir şey diyoruz.
Ablalarım de bir de.
Arayalım.
He. Sizi seviyorum de.
Sizi çiğiyorum.
Bizden bugünlük bu kadar de.
Burada
<laughs> Bu kadar tamam.
<laughs> Kendinize iyi bakın de.
kendinize iyi bakın.
<laughs> Bir de I love you de bağırarak ama.
Bakalım. <laughs>
I love you.
Bir de öpücük gönder.
Ya seni yerim.
<laughs> Kapatıyorum arkadaşlar. Bu trafik bitmez. Sizi de bu işkenceye maruz bırakmak istemiyorum. Sizi seviyoruz. Bizden bugünlük bu kadar. Umarım çekebilmişimdir. Gezerken biraz zor oluyormuş bu işler ama olsun. Öpüyoruz sizi. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Kendinize iyi bakın.
Tamam.